Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kapak elle nasıl fırlatılır onu anlatacağım. Bu videoyu aslında kırmızı kapakla çekecektim daha dikkatli olsun diye ama daha dikkat çekici olsun diye. Ama o dolabın altına kaçtı. O yüzden mavi kapakla devam ediyorum. Ve bu videoyu daha çok işte karantina sürecinde okula gidemeyenler için, kapak fırlatmayı öğrenemeyenler için çekiyorum. Çünkü bu nesilden nesile yaymamız gereken bir öğrenci kültürü. Cidden önemli bir şey zaten. Anlayacaksınızdır. Şimdi malzemeye geçelim. Malzemelere. İlk olarak bir kapak lazım. 5 litre kapağı da olabilir. Yarım litre kapağı da olabilir. Ama yarım litrelik kapaklar daha ideal oluyor. Ve iki tane de parmak lazım. En az iki lazım. Yani tek parmağınızla şöyle vurursunuz ama en az iki parmağınız lazım havada atmanız için. Ben genelde baş parmak ve orta parmağı seçiyorum. Bana göre en dengelisi bunlar oluyor zaten. Şimdi ilk olarak kapağın tırtıklarını orta parmağın burasına, baş parmağınsa burasına gelecek şekilde kapağı tutuyorum. Bakın. Orta parmak hareket edecek. Ona göre ayarlayın parmağınızı. Baş parmaksa sabit kalacak. Gördüğünüz gibi baş parmağım sabit kaldı. Orta parmağım böyle ilerledi. Tek yapmanız gereken bu. Şimdi işte birkaç tane atış videoma geçelim. Onlardan daha iyi görürsünüz.
Nasıl bir duyguydu? Şimdi olayın aslı tabii ki çok fazla söylediğini söyledi. O zaman dedi, bak bu insanlar dedi, hani hiçbir şekilde dedi, milattır. Bir dedi annem bana, o zaman madem dedi böyle bir karar verdiniz, ısrar
Aa, vurdum lan. Ve son olarak arkadaşlar, eğer bu videoya 3 like gelirse 3, o zaman bunun şişe patlatma videosunu da çekeceğim. Nasıl şişe patlatılır teknikleriyle, püf noktalarıyla anlatacağım size.